Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Güzelliğiyle, muhteşemliğiyle sevilip seçilen Hazal Subaşı ile beraber kanalımda hoş bulduk. Hayranlıkla izlenilen Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan Hazal Subaşı arkadaşlarıyla beraber sosyal medyada yeni görüntüler paylaştı. Sevilerek izlenilen, herkes tarafından beğenilen Hazal Subaşı'nın en son görüntülerini izlemeye like atıp bildirimler açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.